YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için şahane görüntüler getirmiş olduk. Üç Kız Kardeş dizisinin yeni bölümüne özel mükemmel paylaşımlarımız geliyor. Her zamanki gibi Üç Kız Kardeş dizisine özel daha da güzel görüntülerimiz olacak ki severek izleyeceksiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmanızı ve like'larınızı bekliyorum.